E, merhabalar, ben Doktor Münür Şago. E, bugün sizlere tüp bebek tedavisi sırasında yumurta elde etmek için e, iğnelerle birlikte ağızdan kullanılan haplar hakkında bilgi vermek istiyorum. Eğer bizi e, takip etmek istiyorsanız lütfen izlemeye devam ediniz. E, birazdan bu konuyu size detaylarıyla anlatacağım. Evet, e, tüp bebek sırasında aslında bizim yani bizim için en önemli konulardan birisi yumurta sayısı. Çünkü ne kadar çok yumurta e, elde edebilirsek başarı şansımız o kadar iyi olur. Ama ne yazık ki ne yazık ki belli bir yaştan sonra e, veya bazı kimselerde daha genç e, yaşlarda e, yumurta rezervleri azalmaya başlıyor. Yumurta rezervi belli bir sayının altına indiği zaman, yani bu yaştan dolayı da olabilir veya kişinin kendi yapısıyla ilgili de olabilir. Daha az sayıda yumurta e, ilaç vermemize rağmen daha az sayıda yumurta elde etmeye başlıyoruz. Yani örneğin genç birisinde biz tedaviye başlamadan önce yumurtaları saydığımız zaman yirmi yirmi beş tane yumurta görüyorsak, ilaçları verdiğimiz zaman ve yumurtayı topladığımız zaman yirmi yirmi beş tane yumurta elde ediyoruz. Ama yumurta rezervi azalmışsa, yaşı da veya yaşı ilerlemişse ve buna bağlı yumurta rezervi azalmışsa, biz zaten ultrasonda tedaviye başlarken baktığımızda üç veya dört tane yumurta görüyoruz. Bazen bir iki tane görüyoruz. E böyle bir kişide e, ilaçları vererek yumurta sayısını artırma şansımız olmadığı için yine e, verdiğimiz iğnelerle daha az sayıda yumurta elde ediyoruz. Bu durumlarda, bu durumlarda yapılan iğnelerle birlikte ağızdan hap da vermeyi tercih ediyoruz. Yapılan çalışmalar çünkü e, hapların yardımı ile hapların yardımı ile yumurta e, yumurtaların aynı oranda büyüyebildiği ve daha az ilaç kullanarak yine aynı yumurtaları elde ede-, edebildiğimizi gördük bu çalışmalarda. Peki bu haplar e, nasıl etki ediyor? Bu haplar tıpkı bizim şırınga içerisinde göbeğe yaptığımız iğnelerin etkisi gibi e, beyinde hipofiz dediğimiz beze etki ederek e, o bezden iğne ile yaptığımız e, hormonların aynısını beyin tarafından e, üretilmesini sağlıyor. Yani biz normalde üç yüz ünite iğne yapmak yerine aslında yüz yüz elli ünite iğne yapıp bir daha aldığımız zaman beyinden üretilen hormonların da etkisiyle e, hemen hemen aynı etki oluşuyor. Yani bu normal şartlarda tabii ki bol yumurtası olanlara uyguladığımız bir yöntem değil ama e, az yumurtası olanlarda gerçekten işe yarıyor ve e, daha az miktarda ilaç kullanarak hapın da yardımı ile yine aynı sayıda, yani e, birkaç tane yumurta zaten, çünkü az yumurtası olanlara bunu yapıyoruz. Birkaç tane yumurta elde etmeyi başarıyoruz. E, tabii ki buradaki iyi tarafı Yumurtası az olanlarda çok fazla yüksek oranda, yüksek miktarda e, iğne yaparak e, bazen çok daha ters sonuçlar elde ediyoruz. Yani birkaç yumurtası olan birine çok yüklenip böyle çok agresif, yüksek miktarda ilaç verdiğimiz zaman bazen onlar da büyümüyor ne yazık ki. Ters bir etki oluşuyor bir şekilde. Ve bu hastalara düşük doz ilaç verip biraz daha verdiğimiz zaman çok daha iyi sonuçlar alıyoruz. Tabii ki klomid kullanarak yani yumurtaların e, kalitesi artmıyor. E, ama azalmıyor da. Aynı kalitede yumurtalar elde ediliyor. Sadece daha az ilaç kullanarak aynı sayıda e, yumurta elde etmeyi başarıyoruz. Ve böylece çok fazla e, kişiyi yoran, yüksek miktarda ve aşırı derecede tabii ki maliyeti olan birçok ilaç kullanmak yerine daha az ilaç kullanıp hemen hemen e, daha doğrusu daha az ilaç kullanıp mevcut olan yumurtaları daha iyi bir şekilde, daha kolay bir şekilde almayı başarıyoruz. Tabii ki klomidin kötü tarafı var mı? Var. Eğer biz o ay için e, transfer yapmayı planlıyorsak klomid rahim üzerinde, rahim üzerinde endometrium dediğimiz embriyoyu yerleştirdiğimiz yerde ters etki yapabiliyor gerçekten ve oranın kalınlaşmasını engelleyebiliyor. Bundan dolayı biz eğer o ay için hemen transfer yapmayı planlıyorsak klomid kullanmamamız gerekir. Çünkü embriyonun yerleşmesi zorlaşıyor ama bir sonraki ay tamamen normale dönüyor bu durum. Onun için klomid kullanıp da eğer embriyoları elde etmişsek o ay transfer yapmıyoruz, embriyoları donduruyoruz. Bir sonraki ay ilaçlarla rahimi hazırlayıp transferi ona göre yapıyoruz ve bu şekilde gebelik elde etmiş oluyoruz.